Evet, merhaba arkadaşlar, çok güzel bir sorumuz var. Bu soruyu beraber çözmeye çalışalım. Ee, on farklı tablo, on farklı tablo dört raflı bir sergi alanına yerleştirilecektir. Her rafa en az bir tablo içerecek şekilde kaç farklı şekilde dizilebilir? Arkadaşlar şimdi kaç tablomuz var? on tablomuz var. Tablolara T bir, T iki, T üç, T dört, T beş, T altı, T yedi, T sekiz, T dokuz, T on diyelim. dört rafa ihtiyacımız var. Rastgele şöyle bir üç tane sistem koyalım rafın içine. Ne oldu bu? dört raflı bir sistem olmadı mı? bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar biz bu üçünü rastgele seçmedik mi? Kaç boşluk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz boşluktan üç boşluk seçtik. dokuzun üçlüsü. Peki tablolar kendi arasında kaç farklı şekilde dizilebilir? on faktöriyel. E doğal olarak dokuz, dokuzun üçlüsünü yaparsak dokuz, dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir çarpı on faktöriyel olmaz mı? Burada şurası üç, şurası bölündü dört. üç kere dört on iki, yedi kere on iki seksen dört. seksen dört çarpı on faktöriyel şeklinde dizilir arkadaşlar. Sonuç ne oldu? seksen dört çarpı on faktöriyel. Teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.